Topraksız seralarda ve ultra klimalı ortamda tarım ilacı kullanılmadan ileri teknolojiyle üretiliyor.
2012 yılında Çumra Şeker Fabrikası'nda çıkan atık suyun kullanılması amacıyla kurulmuş olan seramız şu anda kampanya dönemindeki sıcak suyu burada soğutup daha sonra prosese iade ediyoruz.
Türkiye'nin üreten gücü Konya Şeker, Çumra Entegre Tesisleri bünyesinde kurduğu seralarında üretim prosesinde kullandığı atık sıcak suyu seralarda soğutarak yeniden değerlendiriyor. Bu yatırım sayesinde sıfır enerji maliyetiyle seracılık yapılıyor.
Serada soğutulan suyu daha sonra prosese verdiğimiz için buradaki ekonomik maliyetimiz çok çok aşağılara düşüyor. Çünkü bir seranın İç Anadolu'daki maliyeti %60 ısıtmadan geçiyor.
Konya Şeker kurduğu ultra klimalı topraksız modern seralarında şayet kondanse suyu kullanmasaydı bu tesisin yıllık işletme maliyeti %40 daha fazla olacaktı.
Topraksız tarımdaki yetiştirme materyalimiz kokopit dediğimiz yetiştirme ortamımız mevcut. Burada Hindistan cevizinin kabuklarını da kök yetiştirme ortamı olarak da seçtik. Bunun avantajı nedir bizlere? Bitkiye topraktan alacağı besinlerin hepsini laboratuvar destekli olarak da biz veriyoruz. Nedir bunlar? Magnezyum, kalsiyum, potasyum gibi elementleri biz burada ölçerek ppm bazında bitkinin alabileceği şekilde forma dönüştürüyoruz ve bunları bitkinin en iyi alacağı şekildeki iklime uygun olaraktan veriyoruz.
Seraların korunması ise biyolojik mücadeleyle sağlanıyor. Mücadeleyi avcı böcekler yapıyor. Tüylü bambu arıları ise seralarda dolaşarak tozlaşmayı gerçekleştiriyor.
Bambu arıları dediğimiz kıllı ve tüylü arılarımız var. İçerideki polinasyonu ve tozlaşmayı sağlıyor bu arılar. Bunları içeriye saldığımız zaman onlar içerideki eğer varsa zararlı türlerin yumurtasını yiyor ve bu popülasyonu kontrol altında tutmamıza yardımcı oluyor.
Hem su hem enerji tasarrufu sağlayan sistemle ısıtılan seralarda yetiştirilen salkım domatesler tam kontrollü olarak üretiliyor. Böylelikle kontrollü üretimde su ve gübre tasarrufu sağlanıyor.
Biz burada organik tarımın bir tık üzerini yapıyoruz. Çünkü biz burada kontrol tarım yapmaktayız. Her gün biz bunları laboratuvar ortamlarında ölçerekten ilerliyoruz. Ne istiyorsa onu vermek zorunda kalıyoruz ve bunda da başarılı oluyoruz. O yüzden organik tarımın bir tık daha üzeri diyebiliriz.
Seralarda üretilen organik domatesler Çatalhöyük markasıyla tüketicilerin beğenisine sunuluyor. Serada günlük 20 ton domates hasat ediliyor.
Günlük olarak 20 ton hasat yapmaktayız. Aylık olaraktan da bir dekardan yaklaşık olarak 100 tona kadar hedefimiz var. Şu ana kadar 80 ton, 85 ton civarında ürün elde ettik.
Konya Şeker'in çevre dostu seralarında üretilen salkım domatesler Avrupa Birliği ülkeleri başta olmak üzere pek çok ülkeye ihraç ediliyor.
Başta Balkanlar olmak üzere Avrupa Birliği, İngiltere gibi ülkelere, Rusya ve Ukrayna dahil bu işin içine Bu ülkelere şu an için ihracatlarımız devam etmektedir.